Ee, bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, talimatıyla e, Merdan Yanardağ'la e, dayanışma içerisinde olmak üzere e, milletvekilleri olarak görevlendirildik. E, geçtiğimiz cumartesi günü e, Evrim Karakoz, e, Aydın milletvekilimiz, Utku Çakırözer aynı zamanda e, meslektaşımız, e, Eskişehir milletvekilimiz Kadri Enis Berberoğlu, e, meslektaşımız, üstadımız, üç milletvekilimiz e, Merdan Yanardağ'la görüştüler. E, bugün de ben görüşmüş oldum. E, öncelikle e, bir dostumu ve meslektaşımı ziyaret etmiş oldum. E, meslektaşımız çünkü e, birlikte çok e, yayın dünyasında bulunduk. Dostumuz çünkü e, yönettiğim, kuruculuğunu yaptığım kurumlarla Merdan Yanardağ'ın bugün yönettiği Tele bir ve öncesinde yönettiği yayın kuruluşları hep dayanışma, güç birliği içinde oldu. O nedenle de e, özel bir anlamı var tabii benim için ayrıca. E, Merdan iyi, e, güzel, e, yani morali yüksek. E, Merdan zaten hep o. E, yani e, bir sürprizle karşılaşmadım. Öncelikle bunu söyleyeyim. E, bir kişilik koğuşta kalıyor. Henüz televizyonu yok, radyosu yok, gazete verilmiyor. O nedenle de e, uzun bir görüşme oldu. Çünkü Merdan'a ayrıca Türkiye'nin gündemini sanki bir sabah programcısı gibi, daha önceki yıllarda yaptığım bir iş çünkü, e, böyle anlatmak durumunda kaldım. İki saate yakın bir görüşme oldu. E, durum şu, bir haftadır Merdan Yanardağ haksız bir biçimde bir kumpas ve bir operasyonun parçası olarak Silivri cezaevine kapatılmış durumda. Rehin alınmış durumda. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Ee, söz konusu suçlamalar Merdan Yanardağ'a yapışabilecek suçlamalar değildir. Hiç kimse Merdan Yanardağ'dan terörist övücü, terör örgütünün propagandasını yapıcı kişilik üretemez. Merdan Yanardağ bir Anadolu'dur. Merdan Yanardağ bir cumhuriyet çocuğudur. Merdan Yanardağ ilerici, devrimci, aydınlığın unsurudur. Bunların da tümü en çok terörü e, dışlayan e, anlayışlardır. Çünkü bu anlayışların tümünde insan vardır, insan sevgisi vardır. O nedenle e, suçlamaların hiçbirinin Merdan Yanardağ'a yapışabilme olanağı yoktur. Peki e, o zaman e, bu operasyonun amacı nedir? Aslında Merdan Yanardağ e, benim aracılığımla e, kamuoyuna bir mesaj yayınladı. E, dilerseniz bu mesajdan görmeye çalışalım. Her şeyden önce desteklerini, dayanışmalarını gösteren dostlarımıza ve demokrasi güçlerine teşekkür ediyorum.
Türkiye'nin soylu bir aydın geleneği vardır. İlerici ve devrimci bir gelenektir bu. Karşılıksız kendini topluma, ülkeye ve insanlığa adayan, insanların yarattığı bir gelenektir bu. O nedenle aydınlanma, özgürlük ve demokrasi mücadelesi veren gazeteciler, yazarlar, siyasetçiler ve toplum önderleri sık sık cezaevleriyle tanışırlar. Türkiye'nin on önemli edebiyatçısını saysanız, bu on edebiyatçının en az sekizi bu ülkenin hapishaneleriyle tanışmıştır. Ancak bu toplum onları gecikmeli de olsa daha sonra yüceltmeyi bilmiştir. Benim başıma gelenlerden bunlardan farklı değildir. Burada da demokrasi mücadelesine ve adalet kavgasına devam edeceğim. Hiçbir zorbalık karşısında boyun eğmeyeceğim. Girdiğim gibi başım dik çıkacağım. Benden terörist de terörizm övücüsü de çıkmaz. Bu kumpası hazırlayanları utandıracak ve boğacaktır. Ben çağdaş infaz hukukunun nasıl olması gerektiğini, iktidarın çözüm sürecinde siyasi ikiyüzlülüğünü anlatıp devam edeceğim. Bu zaten kamuoyunda da devam eden demokratik bir tartışma konusudur. Benim tutuklanma nedenim başta Tele bir olmak üzere bağımsız medyayı bir tür rehin olarak susturmak, toplumun gözünü korkutarak sindirme girişimidir. Ancak bu girişim başarılı olamayacaktır. Adil olmayan kara propaganda ve iftiraya dayalı bir seçimle ve hile ile hak iradesine, halk iradesine el koyan iktidara karşı demokrasi güçlerinin birliği ve dayanışması yaşamsal bir öneme sahiptir. Bilindiği gibi iktidar bütün meşru olmayan yöntemlerine karşı ancak kıl payı denebilecek küçük bir farkla kazanabilmiştir seçimi. Bu durum kararsız bir dengeye ve güçsüzlüğe işaret etmektedir. Ancak iktidara karşı başarılı olmanın koşulu bütün demokratik ve cumhuriyetçi güçlerin birliğini sağlamak, korumak ve güçlendirmektir. Bu vesileyle başta Tele bir olmak üzere bağımsız medya kuruluşları ile dayanışmayı çok önemli görüyorum. Dostlarımızın, izleyicilerimizin ve yurttaşlarımızın Tele bir'i yalnız bırakmayacaklarına ve destek olacaklarına inanıyorum. Ben iyiyim. Herkese selamlar, sevgiler. Merdan Yanardağ. üç Temmuz saat on iki otuz iki.
Teşekkür ediyorum.
Şeyi tekrar hatırlatalım. Ee, bir hafta oldu tutuklanmasının üzerinden geçeli ve hala tek kişilik bir koğuşta tutuluyor.
Evet.
Ee, hem tutuklanma süreci hukuksuzdu. Şu anda bulunan durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Peki tek kişilik bir yerde tutulması?
Ee, yine Merdan e, cezaevi tecrübesi olan bir milletvekili de olduğum için e, bunları da rahat rahat konuştuk. E, bir sorun olup olmadığını sordum. E, hem gazete hem televizyon, e, isterse radyo ve diğer ihtiyaçlarının e, bugün yarın karşılanacağını, o nedenle bizim herhangi bir girişimde bulunmamıza gerek olmadığını söyledi. E, koğuş bir kişilik ama hücre değil. Ee, onun da tarifini aldım. E, dolayısıyla e, kaldığı koşulların e, kendi istediği şekilde e, taleplerine de uygun şekilde şekilleneceği bilgisini almış oldum. E, Merdan Yanardağ'ın e, tutukluluğunun bir an önce sonlanması lazım. E, yayın kuruluşlarının e, yöneticileri, yayın kuruluşlarının e, editörleri görüşlerini söylerler. Televizyonlarda, radyolarda, gazetelerde bunları ifade ederler. Bu görüşlerin bir kısmı kamuoyundaki tartışmalara yöneliktir. Ve bununla ilgili bir suç unsuru varsa bu savcılık tarafından bir soruşturmaya, gerekiyorsa mahkemede bir davaya dönüşür. Dolayısıyla Merdan Yanardağ'ın e, tutukluluğunun devamı Türkiye'nin bir ayıbıdır. Merdan Yanardağ'ın e, terörizmi övmek ile ilgili suçlanması aynı zamanda Türkiye'de, Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri olan terörizmle mücadeleyi sulandırmaktan başka bir şey değildir. Dolayısıyla Merdan Yanardağ'ın e, tutuklanmasına neden olan kumpası kim yapmıştır? Neresi yapmıştır? E, bu e, büyük oranda açığa çıkacaktır. E, A K P'nin ve sarayın ve e, onlarla birlikte e, Türkiye'nin kanını emen küresel sermaye güçlerinin hangi programları yürüttüğü böylece ortaya çıkmıştır, ele verilmiştir. Merdan Yanardağ da çok önemli bir görevi yerine getirmiştir. Bu planları açığa vurarak e, boşa çıkarmıştır. E, kızgınlıklarının bu olduğunu düşünüyoruz. Yoksa Merdan Yanardağ'ın terörizme destek vermesi söz konusu değildir. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de e, terörizme karşı yıllarca demokratik mücadele vermiş ve bu mücadeleyi yükseltmiş birini e, terörizmi övmek gibi bir suçlamayla karşı karşıya bırakıyorsa bu da Türkiye Cumhuriyeti'nin bir başka zafiyetidir.